Kervan Recep Tayyip Erdoğan.
İl Başkanımız Fikret Değerli aramızda. Hoş geldin, şeref verdi.
Halkın adamı, halkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Dün Başbakanımızı istasyon meydanında karşılarken muhteşemdiniz. İlçe başkanımızı, belediye başkanımızı, tüm teşkilatımızı kutluyorum. Ama teşekkürün büyüğü sizleredir. Dün öyle güzel, öyle anlamlı bir destek verdiniz ki Adana tarihinin en büyük mitingini gerçekleştirdiniz. Bakın biz aziz kardeşlerim, aziz yol arkadaşlarım, biz 11 yıl boyunca Adana siyasi tarihinin en büyük mitinglerini yapmış bir partiyiz. Fakat şimdiye kadar yaptıklarımız 40 bin, 50 bin, 60 bin civarında kaldı. Dün sizin sayenizde 100 bini geçtik. Ve ne mutlu bize ki sizin gibi yol arkadaşlarımız var. Sizin gibi kardeşlerimiz var. Dün Adana mitingi televizyonlardan canlı verilirken Türkiye'nin her tarafından dostlarımız, kardeşlerimiz aradılar. Dediler ki Adana'yı kıskandık, Adana'yı kutluyoruz. Şimdi artık 3 haftadır, 4 haftadır, 5 haftadır seçim çalışması yapıyoruz. Hep beraber koşturuyoruz. Yüreğir'de herkes koşuyor. Sadece teşkilat değil, teşkilat çok çalışıyor. Fakat benim sevgili vatandaşlarım, değerli kardeşlerim, Yüreğirliler teşkilatımızdan bile çok çalışıyorlar.
Şimdi bu kadar zaman geçti. Artık sağlıklı, gerçeği gösteren anketler gelmeye başladı. Adana'da birinci partiyiz, Yüreğir'de birinci partiyiz. Şimdi haftalardır, haftalardır vatandaşlarımızın kafasını karıştırmak için, seçmenin zihnini bulandırmak için manipülatif anketler yayınlıyorlardı. Birinci başka parti gösteriliyordu, ikinci başka parti gösteriliyordu, üçüncü AK Parti diyorlardı. Fakat sağlıklı anket gelince gördük ki meğerse anketi tersten okumuşlar. Bir de size bir müjdem var. Adana'da bütün ilçelerimiz içerisinde en açık farkla birinci olduğumuz ilçe Yüreğir.
Dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Şimdi bana bu verileri verdikleri zaman ben dedim ki biraz sonra Yüreğirlerle paylaşacağım. Verileri bana veren arkadaşım dedi ki, Adanalı değil o, aman dedi, birinci olan ilçelere birinci olduğumuzu söylemeyin, rehavete kapılırlar, bu saatten sonra çalışmazlar. Ben de dedim ki, sen Adanalı değilsin, Yüreğirleri tanımazsın. Yüreğirliler dedim, Yüreğirliler bilir ki onların tek rakipleri kendileridirler. Onlar ne kadar yüksek olursa oyumuz yetinmezler, daha çok koşarlar, oyumuzu daha çok yükseltirler. Şimdi Adana genelinde birinciyiz. Yüreğir'de birinciyiz. Ama hepiniz görüyorsunuz. Başbakanımızın nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Adaylarımızın nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Sizin içinizden çıkmış meclis üyelerinin nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Dolayısıyla şunu sormak gerekir. Birinci olmamıza rağmen niye bu kadar daha çok çalışıyoruz? Çünkü bu seçim, size daha önce de anlattım, herhangi bir seçim değil.
Bu seçim Türkiye'nin geleceğinin oylandığı bir seçim. Bakın, oy pusulasında önünüze birden çok parti gelecek. 20 tane, 25 tane parti gelecek. Ama o işin görüntüsü. Aslında önünüze iki tane parti geliyor. Bir tanesi yeni Türkiye'nin ve sizin partiniz AK Parti, diğerleri ise eski Türkiye'nin, cuntaların, darbelerin, ekonomik krizlerin partisi olan CHP'nin, MHP'nin ve diğerlerinin koalisyon yaptığı diğer parti. Şimdi bu neye benziyor biliyor musunuz? Benim bir yabancı misafirim vardı bir gün. Bana dedi ki, ben onu bir lokantaya götürdüm İstanbul'da. Dedi ki 25-30 çeşit kebap var. Ya dedi, sizde ne kadar çok kebap var dedi. Ne kadar çok çeşit var dedi. Ben de dedim ki aslında bir tane kebap var. Adana kebap. Ama dedim buna patlıcan koyuyorsun Urfa oluyor. Biber koyuyorsun Beyti oluyor. Dolayısıyla dedim kebap ikiye ayrılır. Bir Adana kebabı, bir de diğerleri. Şimdi aynı bunun gibi oy pusulasında da 24-25 parti var ama aslında iki parti var. Biri AK Parti, bir de diğerleri.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep.
Aziz Yüreğirler, bakın her seçim önemli. Her seçimin kendine göre bir kıymeti var, bir değeri var. 11 yıl boyunca sizle çok uzun bir yol yürüdük. Yürüdüğümüz bu yolun esasını şu oluşturuyordu. Esasında AK Parti şu soruyu soruyordu. Türkiye'yi halk mı yönetecek, bir takım çıkar grupları ve cuntalar mı yönetecek? Siz 11 yıl boyunca buna şu cevabı verdiniz. Artık Türkiye'yi çıkar gruplarının, bazı odakların yönetmesine son veriyoruz. Türkiye'yi halk yönetecek dedi.
Şimdi sizin yarattığınız bu istikrar sayesinde 11 yıl boyunca Türkiye'de siyasi istikrar inşa edildi. Yeni Türkiye inşa edildi. Milli irade inşa edildi. Eskiden seçime giderken sizin sesinizi dinleyen, sizin sözünüze kulak veren partiler iktidara geldikten sonra başkalarının sözüne kulak verdiler. Çıkar odaklarına teslim oldular. O yüzden 4 yılı 5 yılı bile tamamlayamadan ne yaptılar? İktidarı bırakıp kaçtılar. Peki bizim 11 yıllık iktidarımız döneminde, sizin iktidarınız AK Parti'nin iktidarları döneminde AK Parti hükümetlerine karşı darbe teşebbüsleri olmadı mı? Oldu. Bir kısmını duydunuz, çoğunu duymadınız. AK Parti'den milli istikrarı yok etmek için AK Parti'ye karşı siyasi suikast teşebbüsleri olmadı mı? Oldu. Bir kısmını duydunuz, bir kısmını duymadınız. Ama AK Parti sizin içinizden çıkan kadroların, sizin çocuklarınızın, sizin evlatlarınızın, sizin kardeşlerinizin yönettiği bir parti olduğu için sizin iradenizi kimseye teslim etmedik. Sonuna kadar direndik. Şimdi Türkiye artık eskisi gibi 6 ay sonrasını göremeyen bir ülke olmaktan çıktı. Türkiye 2023'ü görüyor. Türkiye inşallah daha da öteye gidecek. Ve şimdi Türkiye'nin ekonomisini büyütmesinde, demokrasisini büyütmesinde, dış politikadaki itibarını artırmasında, savunma sanayindeki gelişmesinde, çocuklarımıza verdiğimiz eğitim hizmetinin gelişmesinde, sizlere getirdiğimiz sağlık hizmetlerinin gelişmesinde önünü kesmek isteyenler var. Ve bunlar bir koalisyon halinde AK Parti'nin karşısına birbirine düşman olan herkes birleşerek tek bir parti olarak çıktı. Şimdi bu seçim bu bakımdan seçimlerin seçimidir. Bu seçimde sadece, sadece Ankara'yı kimin yöneteceğine karar vermeyeceksiniz. Bu seçimde sadece hangi partinin iktidar olacağına karar vermeyeceksiniz. Bu seçimde sadece hangi partinin daha çok belediye alacağına karar vermeyeceksiniz. Bu seçimde Türkiye'nin geleceğine karar vereceksiniz. Çocuklarınızın geleceğine karar vereceksiniz. Eski Türkiye'nin korkularını hortlatmak isteyenlere karşı yeni Türkiye'nin geleceğine karar vereceksiniz. Bakın 11 yıl önceyi hatırlayın. Bakın aranızda çocuklarınızla gelenler var.
Bu çocuklar her sene okullar başladığı zaman çoğunuz o zaman bu çocuklara ders kitabı bulamıyordunuz. Ders kitabı bulunmuyordu. Ders kitabı bulunsa bütçeniz yetmiyordu. Bakın şimdi ilk olarak ne oldu? Ders kitapları ücretsiz verildi. Ardından ne oldu? Artık akıllı tahtalarla donatılmış sınıflarda çocuklarınız akıllı tabletlere kavuşuyorlar. Peki şunu soracağım size. 11 yıl öncesine göre ne değişti? Türkiye'de petrol mü bulundu? Türkiye'de doğal gaz mı bulundu? Türkiye başka bir ülkeyi mi sömürdü? Düne kadar, 11 yıl öncesine kadar ekonomik krizlerle gücü zayıflatılan Türkiye'ye karşı bugün Türkiye bu imkanlara nasıl kavuşuyor? Tek bir sebebi var. Sizin gerçekleştirdiğiniz siyasi istikrar sayesinde Türkiye ehil kadrolar tarafından yönetiliyor. Sizin iradenize yaslanan kadrolar tarafından yönetiliyor. Sizin kardeşleriniz, sizin çocuklarınız, sizin ağabeyleriniz tarafından yönetiliyor. Demek ki bir ülkede en büyük zenginlik kaynağı, bir ülkenin en büyük kuvvet ve kudret kaynağı nedir? Bir ülkenin iyi yönetilmesidir. Daha önce alın teriniz, emeğiniz tek bir ekonomik krizde gasp ediliyordu. Bakın son zamanlarda gelişen olaylarla yine faizleri yükseltmeye çalıştılar. Yine doları yükseltmeye çalıştılar. Peki faizler yükseldiği zaman, dolar yükseldiği zaman bu tip spekülatif amaçlı olarak ekonomide türbülans oluşturulduğu zaman bundan siz mi kazançlı çıkıyorsunuz? Hayır. Bundan bir takım çıkar grupları sahip kazançlı çıkıyor. O sebeple şunu bileceğiz. Bütün bu provokasyonlara karşı, bütün bu kışkırtmalara karşı en büyük kuvvet ve kudretimiz sizsiniz. Şimdi herkes şundan emin olsun. Birisi geçmişte birileri elinde silah var diye bu ülkeyi yönetme hakkını kendinde görüyordu. Askeri cuntalarla bu ülkenin yönetimine el koyuyorlardı. Bu dönem AK Parti ile birlikte sona erdi. Şimdi birileri biz yargıyız, birileri biz Cumhuriyeti kuran partiyiz, birileri biz ekonomik güç odağıyız diye yine sizin iradenize ipotek koymaya kalkışıyor. Açık ve net söylüyoruz. Türkiye'nin sahibi bu güç odakları, bu tertip odakları, Bu ekonomik çıkar grupları değildir. Türkiye'nin sahibi sizsiniz. Bakın, Türkiye'de elinde herhangi bir imkan olan bir grup, şu parti bu parti, şu grup bu grup, bu çıkar odağı başkası, kendini Türkiye'nin patronu zannetmesin. AK Parti çok iyi biliyor ki Türkiye'nin patronu sizsiniz. Ve Türkiye'yi siz yöneteceksiniz. Türkiye'yi sizin çocuklarınız yönetecek. Geçmişteki gibi kimse sizin siyasi iradenizi çalamaz. Geçmişteki gibi kimse sizin iradenize ipotek koyamaz. Türkiye'nin sahibi sizsiniz, Türkiye'nin patronu sizsiniz. Mahmut Çelikcan kardeşimiz size elinden gelen hizmeti yaptı. Ama Büyükşehir Belediye Başkanlığı bizde olmadığı için bu hizmeti sizin hak ettiğiniz seviyeye getiremedik. O sebeple Yüreğir'den beklentimiz şudur. 30 Mart'ta Yüreğir'e yine Mahmut Çelikcan damgasını vuracaksınız. Ama bu da yetmez. Yüreğir'e bu yetmez. Yüreğir'in kuvveti daha büyük. Yüreğir'in gücü daha büyük. Ve 30 Mart'ta Adana'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na en büyük Abdullah Torun damgasını siz vuracaksınız. O zaman ben bizzat takip edeceğim ki benim size sözüm olsun, Abdullah Torun kardeşimle ve Mahmut Çelikcan kardeşimle oturacağız. Diyeceğiz ki bu Yüreğir'i 11 yıl boyunca hızlı koşturduk hizmetlerde ama bu yetmez. Artık Yüreğir'i uçuracağız. Şimdi sizden bir beklentim var. O da şudur. Birazdan Ceyhan'a gideceğim. Ceyhanlı kardeşlerimle buluşacağım. Ama şunu unutmayın. Ben size söz verdim. Bu seçim kader seçimidir. Bu Türkiye'nin geleceği seçimidir. Bu sizin çocuklarınızın geleceğinin seçimidir. Bu sizin emeğinizin, alın terinizin Türkiye'nin geleceğini inşa etmesi seçimidir. Bu kader seçimidir. O sebeple sizden bir ricam var. Ben size söz verdim. En çok ben çalışacağım dedim. Gücüm yettiği kadar koşuyorum. Adaylarımız koşuyor. Fakat buradaki her bir kardeşimin tek tek, tek tek bu çalışmaları yapmasını bekliyorum mahallelerde ve beldelerde. Şimdi dün istasyon meydanına gelenler elini kaldırsın.
Bunlar, bu kardeşlerimin her biri, her biri, her bir mahalleye orada duydukları mesajları iletmeliler. Bakın, Adana'da birinci partiyiz. Yüreğir'de birinci partiyiz. Ama bu yetmez. Türkiye'de AK Parti'nin daha kuvvetli birinci olması için en büyük destek Yüreğir'den çıkacak. Yüreğirliler geçmişteki yasakları bilirler. Yüreğirliler 11 yıl önce nasıl zulümler olduğunu bilirler. Kimlikleriniz yasaklanıyordu. Ana dilleriniz yasaklanıyordu. Etnik kimliğiniz yasaklanıyordu. Dini kimliğiniz yasaklanıyordu. AK Parti geldi ve bunların hepsini kaldırdı. Bundan sonra Türkiye daha güçlü bir demokrasiye sahip olacak. Daha özgür, daha zengin, dış dünyada daha itibarlı bir ülke olacak. Ve buna bütün Türkiye'de, bu Türkiye'nin inşasında en büyük desteği yine Yüreğir verecek.
Zalimlerin korkulu rüyası, İnandığı yolda giden, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan. İnandığı yolda gider, yıllardır beklenen lider Recep Tayyip Erdoğan.
Size bir şey söylemiştim. Şimdi tekrarlayacağım. Var olun, ben sizle gurur duyuyorum. Ben sizle gurur duyuyorum. Var olun. Var olun. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ama aramızda kalsın. Söz mü? Şimdi bakın, benim birden çok sıfatım var. Kültür ve Turizm Bakanıyım. Adana Milletvekiliyim. Ama bunlar içinde en sevdiğim sıfat hangisi biliyor musunuz? Yüreğir Milletvekili sıfatı. Size ne demiştim? 11 yıl önce buralarda miting yaparken ne demiştim? Demiştiniz ki birçok ilçenin sahibi milletvekili var ama bizim sahibimiz yok. Demiştim ki ben Adana milletvekiliyim ama Fahri Yüreğir milletvekili olmaya adayım.
Şimdi bu hafta çok önemli. Bu hafta birinciliğimizi zirveye taşıyacağız. Yani bize Toros Dağları'nda en yükseğe ulaşmak yetmez. Biz aşağıya bakıp da ha rakiplerimiz daha aşağıdaymış, o sebeple ulaştığımız bu yükseklik bize yeter diyemeyiz. Yüreğir'e ne yakışır? Toros Dağı'nın zirvesi yakışır. Bu hafta çok önemli. Buradaki her bir kardeşimin hiç kimseden görev beklemeden tek tek mahalleleri gezmesi, bu anlattıklarımızı anlatması, Yüreğir'de hem Mahmut Çelikcan için hem Abdullah Torun için oylarımızı zirveye taşıması gerekiyor. O sebeple bu miting bittikten sonra 30 Mart'a kadar koşacağımıza söz veriyor muyuz? Yüreğir, Yüreğir, siz ne güzelsiniz.
Sen de öylesin.
Ben ne zaman Yüreğir'e gelsem buradan dualarla, alkışlarla mutlu bir şekilde ayrılıyorum. Allah hepinizi sevdiklerinizle ve ailelerinizle daha güzel günlere kavuştursun. İnşallah 30 Mart günü bana arkadaşlarım müjdeler olsun, AK Parti'ye en yüksek oy Yüreğir'den çıktı desinler. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, inşallah bu büromuzun açılışıyla da Yüreğir'deki zirveye doğru bir adım daha kat etmiş oluyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim.